Evet sevgili öğrenciler, şimdi de öğrendiğimiz harflerle birlikte M harfini de kullanarak hece, kelime ve bunlarla cümleler oluşturalım. Evet, neler öğrenmiştik? E, Hmm. Evet, önce yazdığımız harfi önce okuyacaktık. M. Bakın. M. Ma. Evet, başka? İm. Mi. M. Mo. Om. Evet, kelimeler üretelim. Evet, ne yazabiliriz? Bakın beraber yazalım. K, lem. K, lem. Başka ne yazabiliriz? Ma, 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 ma. Başka ne yazılabilir? Ek, mek. Evet, ek, mek. İsim yazalım. Me, lek. Melek. Ke, mal. Kemal. Başka ne yazabiliriz? Emmek. Emmek. Evet, bir tane de cümle yazalım. Evet. Ee, me, lek. M, me, me, M. Evet, bakalım beraberce. Ke, mal, em, mek. Cümlemize bakalım. Me, lek. Me, me, meme. M. Ve cümlemiz bitti. Nokta. Cümlemizi bir çırpıda okuyalım. Melek, meme, em. Teşekkür ederim.